Benim artık yine kan beynime sıçradı bak. Yine beni delirttin. Allah belamı versin, seni öldürürüm. O cenazeni götürürüm bankaya.
Tamam.
Ha?
Ödeyemeyeceksin, yine üstüme kalacak kredi.
O dilini koparırım lan. Senin o ağzını dilini koparırım yerinden.
Ne oluyor böyle gece gece be? Ne oluyor? Gel kızım sen şöyle geç.
Baba, Baba sen, Baba sen karışma.
Kızım mı? Geç. Sana ona kızım deme demedim mi? Gelin o!
Allah kahretsin senin gibi evladı be.
Gelin!
Baba anneme vurma, baba anneme vurma, baba anneme vurma.
Lan! Gel yavrum sen gel. Geç bu tarafa bak.
Lan! Sen illa bunu istiyorsun ben. İlla ben bunu böyle alayım. Bunu delirteyim. Bunu yaşayacağım. Bunu istiyorum. Bunu istiyorsun ha? Bunu istiyorsun ha? Gideceksin o.
Koş. Selim dayını çağır. Hadi koş koş koş.
Gibi.
Koş.
Ödeyeceksin. İndir o elini. Geç şuradan. Geç. Geç bir de.
Anneanne! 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 Anneanne!
Yusuf? Oğlum ne oldu gece gece?
Babam yine annemi dövüyor.
Bitmedi bir türlü cingarları.
Ulan Necmi.
Selim, Selim sen ne karışıyorsun? Selim sen...
Ulan Necmi gene mi lan?
Gir sen içeri, kapat kapıyı. Selim sana ne ya? Sen ne karışıyorsun karı koca arasına? Selim sen dur, ne karışıyorsun sen? Karı koca
Neye karışıyorsun abla? Allah Allah ya.
Selim!
Her akşam her akşam.
Oh!
İşte bunu istiyorum, bunu istiyorsun.
Hesap. Kıyamet kopuyor, kıyamet.
Kime kaldın lan?
Necmi!
Yuvam yıkıldı senin yüzünden. Ne oluyor burada?
Allah senin belanı versin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?